Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların hepsi doğal, organik. O şekilde teyzemiz de burada.
Ben de organik.
O teyzem de organik. Gördüğünüz gibi bunlar böyle köy pazarında satılıyor. Şu gördüğünüz diken inciri meyve acayip güzel. Buzdolabına atıp soğutacaksınız. Ondan sonra bu da kabak çiçeği. Gördüğünüz gibi. Acur mu bu? Acur değil mi? Peki bunların ufakları olmuyor mu?
Bilmiyorum işte, bunlar böyle oluyor.
Salatalık değil mi bu?
Salatalık mı?
Bunlar salatalık gibi mi?
Ha, salatalık. Onlar acık birisi yapar.
Nerede kullanıyorsun bunları daha fazla?
Yiyoruz öyle. Böyle yiyoruz. Hani salatalık gibi yiyoruz.
Ha, salatalık gibi yiyorsun.
Ha, salatalık.
İncir. Burada da değişik otlarımız var. Teyzem burada keçi boynuzunu verdi bize. Devam ediyoruz. Burada otlar var. Keçi boynuzu. Bu ablamdan da diken incirini aldım. Şimdi yolculuğumuza devam edeceğiz.